Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Tarihlerimiz on iki Eylül. Benim için e, ilk ve tarihi bir gün aslında. Ve bugün benim yanımda olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle saat onda e, canlı yayına girdik. Biraz daha belki işleriniz e, kolaylar ve böylelikle e, beni izleyebilirsiniz diye. Ama e, şöyle bir durumda söz konusu. Tabii canlı yayına yetişemeyip beni izleyemeyen, daha sonra izleyen, izleyen ve bu ilk yayını kaçırmayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle bu yayına böyle başlamak istedim. E, çünkü bugünkü yayında ben biliyorum ki çekirdek kadro var. on yıllık bir finans geçmişimin bana sağladığı ve sonuçta kriptolara kalan, e, tatilden e, dönen kişiler, herkes burada. İlk olarak yine sizlerle e, bu kanalda artık tabii kendi kanalım ama ben bunu kendi kanalım olarak değil de bu kanalda beraber neler yapabiliriz bu şekilde bakıyorum. Çünkü e, burada özellikle bu kanalda biraz daha bir şeyler farklı olacak. Ben bili- biliyorsunuz ki beste naz süllü nokta com üzerinden yayınlamış olduğum bazı eğitimler vardı. Ben bu eğitimleri YouTube'a kaydırmak istiyorum. E, otuz bin aboneyi bulduktan sonra işte e, oradaki katıl butonunun açılmasıyla yeni eğitimler e, açmak istiyorum. Ve bununla beraber haftanın, hafta içerisinde e, birçok canlı yayın da aslında yapmak istiyorum. Hem konuklu hem konuksuz sabahki yayınlara dışında. O nedenle bu kanala abone olup bildirimlerinizi açmanız durumunda tüm bu yayınlardan haberdar olabileceksiniz. Öyleyse bu ilk yayın diye e, biraz lafı uzattım galiba. Şöyle e, bakıyorum bir taraftan da mesajlara. Çok teşekkür ediyorum heyecanımı paylaştığınız için. E, o zaman ilk olarak sizlerle hemen e, başlayalım. E, bir taraftan da tabii neyse artık ışık bugün böyle kalsın. Heyecandan ışığı unutmuşum, onu yapamamışım. Evet, ilk olarak sizlerle önce piyasalarla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında piyasalarda şöyle bir e, baktığımızda ben bir kendimi şöyle bir kapatayım.
Şu overlay'i de bir kapatayım. Hayatımda ilk defa O B S'ten yayın yapıyorum. O yüzden ilkini günah olmaz diyelim, affola bir hatamız olursa. Şimdi gördüğünüz gibi burada öncelikle Bitcoin yirmi bir bin sekiz yüzlerde. Geçen hafta bir geri çekildik ama şu anda baktığımızda yine yirmi bin üzerinde çıkışları görüyoruz. Bununla beraber baktığımızda Amerikan on yıllıkları şu anda üç elli beş, Amerikan pardon iki yıllıklar üç elli beş, on yıllıklar ise üç otuz iki. Peki bu ne anlama geliyor? Hemen sizlere şöyle anlatayım. Şöyle bir baktığımızda C M A tarafını açtığımızda özellikle C M A kısmında burada biraz daha, e, aslında işin renklendiğini, resmedildiğini görüyoruz. Baktığımızda yetmiş beş baz puan faiz arttırım ihtimalleri yüzde doksana çıkmış durumda. Şu anda herkes Fed'den, yani yüzde doksanlık kısmı Fed'den yetmiş beş baz puan faiz arttırım bekliyor. Ben ise elli baz puan bekliyorum ama bakın herkesin takıldığı konu da bu. İster yetmiş beş arttırsın, ister elli arttırsın. İlk olarak şöyle söyleyeyim. elli arttırırsa evet yetmiş beş baz puan, e, figürü artık bitti. Bu senaryo bitti deyip burayı ne yapacaklar? Burayı, e, olumlu algılayıp güvercin algılayacaklar. yetmiş beş baz puan artırırlarsa bu haftaki düşük gelen enflasyon durumunda o zaman da ne olacak? Bu son yetmiş beş baz puan diyerekten bu konuyu kapatmış olacağız. Her türlü burası güvercine evrilebilir. O yüzden C M A tarafında ben elli mi arttırmışlar, yetmiş beş mi arttırmışlar buna bakmıyorum. İlk baktığım şey bu senaryo. İkinci olarak ise Fed'in, e, burada, e, Haziran ayında yayınlamış olduğu, e, projeksiyonda şöyle söyleyeyim sizlere. Bu sene içerisinde artık sadece, e, kalan yüz baz puanlık bir faiz artırım beklentisi var. Şimdi tekrar geliyorum buraya. iki yüz yirmi beş iki yüz ellideyiz şu anda. Kaça çıkmasını, ıı, bekliyorlar? üç nokta bir, üç nokta altı. Yani, e, Haziran ayı projeksiyonuna göre yüz baz puan daha bu sene faiz artırım bekleniyor. Peki kaç tane toplantı kaldı? üç tane toplantı kaldı. Eylül, Kasım, Aralık. Yani o yüzden yetmiş beş baz puan beklemememin önemli nedenlerinden bir tanesi de bu. Neyse devam ediyorum kriptolarla hemen. Şöyle bugün size uzun olmayan, daha ilkinden yeter besledemeyeceğiniz bir yayın hazırladım. Şunu da söylemeyi de, e, unuttum galiba. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Abone olursanız seviniriz deyip şöyle bir abone ol layer'ını da aşağıya koyayım. O B S'le oynamaya başlayayım. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. Toplam piyasa değerimiz de bir trilyon doların üzerine çıktı. Şimdi açılış öncesine baktığımızda burada Amerika tarafında artıdayız. Euro bölgesi tarafında da yine hafif de olsa artıdayız. Ve ama bugün Çin, e, tatil. Çin tatili olduğu için o tarafı alamadık. Şimdi bugün özellikle çok önemli bir gelişme yok. Zaten pazartesileri Çok şükür sakin geçiyor bir süredir. Ama yarın ne geliyor? Yarın Amerika'dan çekirdek tüfe yani ve manşet tüfe verileri geliyor. Yani yarın ve bugünden yarına çok büyük bir e, değişim, volatilite farkı olabilir. Çünkü niye? Çünkü yüzde doksan burada bir günde diğer yüzde doksana geçebilir. Hatırlayın Temmuz ayında yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beşte bir günde, bir gecede ne oldu? yüzde yetmiş beşe yüzde yirmi beş diye e, burada elli baz puan, yetmiş beş baz puan yer değiştirmişti. O yüzden C M E'de yüzde doksanın olması bize kesin bir şey anlatmıyor. Hatta çok bir şey de anlatmıyor. Yarın bu tüfe, aa şöyle geleyim. Yarın bu tüfe beklenenden daha düşük gelsin ki bunu da sizlerle yorumlarız. İşte o zaman e, bu anlamda görürüz bakalım C M E'de nasıl işler değişiyor. Bu tabloda nasıl işler değişiyor. Küresel borsalarda baktığımızda e, artıda olduğunu görüyoruz. O yüzden yarın bizim için çok önemli bir gün ve aynı zamanda mahşerin üç atlısı bas başlığından da gördüğünüz üzere şöyle bir durumda söz konusu. E, ayın on beşinde M T Gox geliyor ve diğer taraftan da Ethereum Merge gelecek. Bu arada Prag'da olanlar varsa Prag'da acayip bir Ethereum Merge partisi yapılacak. Gece dörtte bitmesi bekleniyor ama uzayabilir deniyor. Haberiniz olsun. Hani bu kanal artık böyle bir kanal. Burası <laughs> Kaybedenler Kulübü radyo programı gibi oldu ama kusura bakmayın. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da. Ee, bu hafta neler bizi bekliyor diye. Tron'un bir aması var. Çok önemli değil. Ravencoin F T X'te listelenecek. Buna bir bakmak lazım. Ee, bugün e, olacak. O yüzden Raven'de hareketlilikler gelebilir. Gerçi ilk yayınlanacak veya da listelenecek fiyatlaması oluyor ama yine de e, bir buna bakmak lazım. Bir taraftan da e, şöyle baktığımızda eCash'in ben burada bir post konsensusunu görüyorum. Onun dışında şöyle bir göz attığımda çok da fazla bu hafta önemli veri göremedim. Ethereum Merge dışında tabii ki de. Devam ediyorum. Peki bugün ne var ne yok diye şöyle baktığımda şunu bir koyu yapayım. Koyu da daha aa, güzel görünüyor diye. Kendimi de bir kapatayım. Hemen şuradan ben bir çekileyim. Şimdi Bitcoin bugün e, trende en kuvvetli olan coin. Öyleyse bu ne anlama geliyor? Bitcoin dominansının biraz artabileceği anlamına geliyor. Öyleyse Ethereum'u biraz e, daha ezici bir üstünlükle geçebilir. Bugün için söylüyorum. Ama bu hafta birazdan Ethereum'a da geleceğim. Sizlere anlatacağım neler olacak, ne olacak. Şöyle baktığımızda Kimler neler yükseliyor diye. Yine Loom'dan zengin olanlar var yüzde yüz otuz altı. E, ve bunun dışında çok da fazla önemli düşen bir coin'in olmadığını görüyorum. Fakat korku ve açgözlülük endeksine geçtiğimizde burasının da halen daha çok büyük korkuda olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi nerelere düştük? yirmi beşlere düştük. Aşırı korku bölgesindeyiz ve bu aşırı korku bölgesinden de henüz daha çıkamadık. Gördüğünüz gibi e, yani Temmuz ve hatta Haziran e, aylarına benzer korkuyu taşıyoruz. Çok önemli bir şey yok. Para girişlerine bakmak lazım bir taraftan da. Çünkü beni ilgilendiren şey para girişleri. Yani biz buranın yükselmesini istiyorsak, şöyle, biz buranın yükselmesini istiyorsak buradaki para girişlerine bağımlıyız. Para yoksa hiçbir şey yok. Öyleyse son bir haftanın para girişlerine baktığımızda çok önemli bir para girişi görüyor muyuz? Hayır. Yani piyasada şu anda para girişlerinden kaynaklı bir durumun olmadığını görüyoruz. Peki nereden geliyor bu e, yükseliş diye baktığımızda gördüğünüz gibi rezervlerden biraz yemişiz. Yani piyasa üzerine çok bir şey eklememiş. Bu da para girişi olmadığı için bizlerin biraz daha zayıf kalmasına neden oluyor. Ve diğer tarafta bu e, Terra olayına geçeceğim. Şimdi bakın, Terra kısmında özellikle e, yeni Terra özellikle kısmında buranın biraz daha para girişlerinin olduğunu görüyoruz. Ve burada tabii biliyorsunuz ki Binance'in yakım haberinden sonra bu para e, girişleri haberi geldi. Ama bunun dışında Ethereum için şöyle bir göz attığımızda Ethereum'da da yine yavaş da olsa bir e, para girişlerinin olduğunu e, görüyoruz. O yüzden e, Ethereum için şimdilik e, çok büyük bir hareket olmasa da buranın yükselebileceğini söyleyebiliriz. Şimdi e, devam ediyorum tabii Ethereum'la e, başlamışken hemen e, şunu da sizlere e, göstereyim. E, bir saniye. Burada tabii beni mi alacak? Yok, beni almıyor. Şöyle kameraya gelmem lazım. Tabii. Şimdi özellikle Ethereum Merge'ünde bizleri ne bekliyor buna bakacağız. Şimdi Ethereum Merge için özellikle ne olacak? Ayın on beşi ya da on altısında ya da ba- bağlayan gece e, saatinde, burnum kaşındı, biri beni konuşuyor. Bağlayan gece e, saatlerinde burada Ethereum için şu önemli olacak bizlerde. Bir, Ethereum'da artık enerji consumption tüketimi yüzde doksan dokuz nokta doksan beş azalacak. Peki Bitcoin'deki kurumsallarda özellikle Tesla'da kopan olay neydi? Bunu hatırlayalım. Tesla niye Bitcoin'i bıraktı? Tesla Bitcoin'i bırakması sebebi şuydu. Bitcoin Coin'i bırakalım tarzında bir açıklamaları olmuştu. Öyleyse Ethereum çevreci olacaksa Ethereum'un artık işlem ücretlerinin daha düşük olması bekleniyor. Ethereum işlem ücretleri daha düşük olacaksa ileride yapacakları güncellemelerle ölçeklendirme sorunu kalmayıp, parantez açıyorum, Layer iki coinlerine en büyük rakip olacağı sıra o zaman ne olacak? Ethereum kurumsalların gözdesi olacak. Ve yarın gelecek olan CoinShares raporunda bakalım Ethereum Merge'e bir hafta kala kurumsallar bu birleşmeye e, uygun bulmuşlar mı? Talep göstermişler mi? Buna bakacağız. Öyleyse Ethereum için ayın hem on beşinden sonra bir yükseliş bekliyoruz ama olur da bakın yarın C M E'de bu işler değişirse hangi işler diyeceksiniz? Bu işler. Yarın gelecek olan, ee, şöyle salıya gelelim. TÜFE verisi manşette altı nokta bir bekleniyor. Ee, pardon, bu çekirdek önceki beş nokta dokuz. Özellikle çekirdek verinin beş nokta dokuzun aşağısına gelmesi, beklentilerin altında gelmesi durumunda böyle bir durum söz konusu olursa işte o zaman piyasada bu yüzde doksan çevrilir ve bu hem ne yapar? Piyasadaki risk iştahını artırır. Hem Ethereum'un merge'ünden sonra Ethereum ve kripto paralara daha fazla giriş olmasını sağlar. Bu yüzden Ethereum'la hadi bugün başlayalım. Bu yüzden şöyle bir baktığımızda Ethereum için artık günlük periyotta şuranın, yani Nisan ayından itibaren var olan bu kırmızı e, diyelim alçalan trendini kırması anlamına gelir. Zira Ethereum bu alçalan trendini kırarsa zaten bin sekiz yüz ellileri falan görme ihtimalimiz var. Hani buraları konuşmuyorum ama şunu söyleyebilirim. Buranın kırılımıyla buranın yüzde kırklık yani bin sekiz yüz doların kırılmasıyla buranın iki bin dört yüz dolarlara kadar gitme ihtimali söz konusu. Ama ne zaman? yirmi birinden sonra risk iştahının biraz yerine gelmesiyle. Öyleyse Ethereum için bu anlamda bin sekiz yüz doların kırılmasıyla burasının yüzde kırklık ihtimali var. Bir şöyle bir ara destekler, pardon dirençler bin sekiz yüz kırk ve iki bin otuz, bir bunlara dikkat etmek lazım. Onun dışında Ethereum merge'ünün ardından belirli bir satış, bir volatilite olabilir bakın. Bu çok normal. Bunu verilerle açıklayamayız. Burada alan ve satan. Ama bin sekiz yüzün kırılmasıyla burasının yüzde kırklık daha üzerine koymasını bekliyoruz. Evet, bir taraftan da şöyle, ee, Bakıyorum a, mesajlara. Çok çok teşekkür ediyorum her şey için. Bu arada sizlerden bir şey rica edeceğim. Bazen e, canlı sohbet mesajlarını kaçırabiliyorum ama istenilen coinlere özellikle bir kişinin çok yazması değil, birçok kişinin fazlasıyla yazması veyahut da o yorumun beğeni alması halinde ben e, yorumlara bakıp burada sizlerin coinlerinize yer vermek istiyorum. Ama bunları canlı sohbet dışında bir de yorumu olarak alta yazarsanız işte onlar kalıcı olur. O yüzden e, ben de sizlerin e, isteğinizi görmüş olurum. Canlı yayın sohbetlerini görebilmem için o videonun o dakika kısmına gelmem gerekiyor. Ha yine burada yazın. Buraya da bakıyorum ama e, yarın itibariyle buna da başlamak istiyorum. Bakın Ethereum'u Bitcoin'in öncesine koydum. Bunun nedeni var. Onu da yarınki videoda söyleyeceğiz. Çünkü bunun nedeni biraz fiyatlamalarla ve e, piyasa değeriyle alakalı olacak. Şimdi geliyorum bir taraftan da Bitcoin'e. Ya burnum acayip kaşındı. Gerçekten biri biri konuşuyor ya, anlam anlamadım. Öyle derler. Anneannelerimiz öyle söylerdi. Şimdi Bitcoin ve e, Bitcoin'e başlıyoruz ve ardından da Matic, Doge, Luna, Luna Classic, Dot'a devam ediyorum. Şimdi devam ediyorum bir taraftan da Bitcoin'e. Bitcoin alçalan trendin üzerine çıktı. Ancak bu benim için hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bu benim için sadece buranın kırılmasıyla belki yirmi beş bin lira zorlayabilecek bir Bitcoin olabileceğini söylüyor. Ama dediğim gibi yarınki veriye bağlı olarak piyasaya bakın enflasyon düşük gelmesi halinde burasının ciddi e, manada artık ne yapmasını bekliyoruz? Buranın ciddi manada artık e, yükselmesini e, bekliyoruz. Eğer ki enflasyon düşük gelirse. O nedenle şimdilik her şey enflasyona bağlı kalmak üzere burası yeniden Bitcoin'i hareketlendirebilir. Ama ilk etapta yirmi beş bin ve on sekiz bin aralığındayız diyebilirim. Şimdi geçiyor, geçiyorum bir taraftan da Matic'e. Matic için şöyle bir e, baktığımızda özellikle günlük periyotta bizler ne yaptık Matic'te? Bir tobo meydana getirdik. Peki bu tobo nasıl oldu? bir, iki, üç. Çok muhteşem bir tobo olmasa da ama yine de burası kendisini kurtardı. Ne anlamda kurtardı? Şu çizimleri tekrar kaldıralım. Şöyle söyleyeyim sizlere. Burada özellikle bakın bir süredir çok ciddi bir yatay çerçeve içerisinde gidip geliyoruz. Biraz daha kalınlaştıralım. Ve burası yetmiş beş ve sıfır beş aralığında gidip geliyor. Peki buranın orta noktasını alacak olursak şöyle bir orta nokta, hatta şöyle bir orta nokta diyelim. Yatayda en son nerede bırakmışız? Yükselişte bırakmışız. O zaman ben bir düşüşe buraya atayım. Neyi? Ee, benim Fibonacci ile. Tamam. Şimdi şöyle attım Fibonacci ile. Bakın burası özellikle şu Fibonacci logaritmaya uygun mu bir de buna bakacağım. Aynen logda kullanıyorum çünkü grafiğimi. Bir bunlara hani Fibonacci kullanıyorsanız, logaritmik grafik kullanıyorsanız bir kere bunlara çok dikkat edin. Ee, her şeyin uygun olması gerekiyor. Şöyle söyleyeyim sizlere. Burası özellikle Matic konusunda aşağı yukarı yakalamışım bakın orta noktayı. Orta nokta buraya denk geliyor ama ben bu şekilde aldım. Gözüm öyle istedi. Falan. Benim kanalım değil mi? Gözüm öyle istedi deyip hadi bu ilk kanalda şımarıklığımı yapayım ve bir daha yapmayayım. Şöyle söyleyeyim. Matic için bakın seksen sekizin üzerinde bir kalma çabamız var. Fibonacci'ye göre seksen dokuz yirmi, benim gözüme göre burası seksen sekiz otuz. O nedenle şimdilik buraya baktığımızda Matic burada çok büyük bir savaş içerisinde ve bu savaş içerisindeyken Matic'in burayı kırması, gözüm yanılmış tabii ki de. Matic'in burayı kırması, seksen dokuz yirmileri kırması bu anlamda yeniden burayı doksan ikilere kadar götürebilir. Yani Matic'e biraz dikkat edin. Çünkü hacimde henüz bir sorun yok ve burası bakın diplerini de yükseltiyor. O yüzden Matic'in seksen dokuz yirmiyi kırmasıyla birlikte isterseniz burada yüzde beşe yüzde altılara kısa vade için bakabilirsiniz. Doge'ye baktığımızda burası, bu da bazen sapıtıyor işte. Doge için burayı konuşmak gerekirse buradaki alçalan trendimizin halen daha devam ettiğini görüyoruz. Fakat şöyle bir durumda söz konusu. Günlükte pardon iki yüz günlük ve elli günlük. Mavi olan elli günlük, turuncu olan ise iki yüz günlük. Burasının bir ara bir marj değerinin açıldığını görüyoruz. Şimdi ben burada sadece iki yüzün burayı kesmesi değil, aynı zamanda buradaki makasın açılmasına da bakıyorum. Çünkü bu makas ne zaman açılsa ardından özellikle iki yüz günlük ve elli günlükte ardından hemen ne oluyor? Bir, e, hareketlenme geliyor. Dolayısıyla şu an için bakmam, e, gerekirse hacim değerini niye çekemedim? İnternetimde umuyorum ki bir sıkıntı yok. Neyse. Devam edelim. Bir şey oldu anlayamadım. Kafayı yedim. Şimdi Doge konusunda başka bir grafiğe geçelim. Aynen. Ama yani burada da hacim az. Şimdi Doge konusunda burada özellikle şöyle baktığımız konu şu. E, bu anlamda bakın toparlanmaya başlayan bir Doge söz konusu. Bunlar kısa vadeli için geçerlidir. O nedenle Matic'ten sonra sanki Doge'yi de burada ele almak biraz daha mantıklı olacak. Ve bakın elli çarpı yani iki yüz saatlik ortalamasının da üzerine çıkmaya başladı. Şurayı ben bir büyüteyim.
çıkmaya başladı. O yüzden altmış iki otuz Doge'de stop loss olmak kaydıyla Matic'ten sonra gelen bugünkü ikinci altcoin olarak sizlere kalsın. Burasının yaklaşık altmış beş yirmilere doğru ilk hamlesi var. yüzde üç buçuk yapar. Biraz daha giderse orasında yüzde yedi hareketlenmesini bekleyebiliriz. Şimdi Luna ve Luna Classic. Şöyle söyleyeyim. Burası gerçek bir açık hava kumarhanesi. Yani isteyenin girebildiği, hatta merkeziyetsiz demeyeyim, Do Kwon'un kumarhanesi. O yüzden burası isteyen girebilir, isteyenin giremediği açık hava bir kumarhane. Ve şöyle bir baktığımızda çok yüksek bir anda meblağların buraya girdiğini gördük ve bir anda da şimdi satış var. Niye böyle bir şey oldu? İşte Binance'in zincir dışı yakım işlemi duyuruldu ama zincir dışı olduğu için sonra geri dönüldü falan filan. Ama şunu söyleyeyim. Buradaki Luna'daki konumu sizlere göstermek için ben aslında Luna'yı açtım. Ama çok da fazla tekniğiymiş, temeliymiş öyle bir şey yok. Herhalde Do Kwon tutuklanırsa bir artar diye düşünüyorum. Onun dışında teknikte de yani benim temel bakmadığım hiçbir şeyi ben teknik bakmayı çok uygun bulmuyorum. Dot'a geçiyorum ve bir taraftan da bir de e, Yusuf Bey sormuş D X Y diye. E, D X Y için bir, evet bir yorum yapalım çünkü orada önemli bir gelişme var. E, ona da bakacağız. Şimdi Polkadot'a baktığımda burada aslında Polkadot için konuşmak gerekirse şöyle çizgilerimi çekmeye başlayayım. Burada özellikle bakın geldiğimiz noktada şuradaki minör trendin de biraz daha zayıfladığını, yavaşladığını ve artık buranın kırılmaya başlamak istendiğini görüyoruz. O yüzden Polkadot için burada konuşmak gerekirse buradaki özellikle yedi seksenin kırılmasıyla buranın sekiz doksan dokuzlara doğru da atak yapmasını bekliyoruz. İşlem hacimlerine e, geçtiğimde ise buradaki işlem hacimleri de yine çok da yüksek işlem hacmi olmasa alıcılı seyretmeye devam ediyor. Hadi bir de sizlerle beraber bir D X Y atalım. D X Y de düşüyor. Öyleyse burada yüzde doksanı görürken burada D X Y'nin, burada değil, burada D X Y'nin düşmesi peki ne anlama geliyor? Şöyle söyleyeyim. Yarın enflasyon beklentilerinden dediğim gibi ben sizlerle Temmuz ayı enflasyonunu yorumlamıştım. Ve enflasyonun düşmeye başladığını, enflasyondaki baskının kalmadığını söylemiştim. Yarın da bakalım belki bir kısa bir yayın yaparım veyahut da short atarım YouTube'a. Yani istediği, yani dışarı evde olmama gerek yok. Bir short da atabilirim. Sizlere enflasyonu yorumlayabilirim. Ve enflasyonun düşeceği beklentisiyle varsa kendilerini D X Y'den burada, e, ne yapıyor olabilirler? Hedgeliyor olabilirler. O yüzden D X Y için de konuşmak gerekirse buranın düşmesi aynı zamanda kriptolar için de yukarı yönlü bir hareket yapabilir. Bu nedenle Bitcoin'de de yirmi dört bin sekiz yüzler, Matic, Doge ve diğer tarafta Polkadot için de konuştuğumuz seviyeler gelebilir. Evet.
Bugünlük benden bu kadar diyoruz ve bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Şu masa üstümü bir kapatayım, pardon. Şöyle geçeyim. Aynen, ilk defa O B S kullandığım için bugünün artık günahı olmaz diyoruz. Evet, herkese çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu kanal hep beraber büyüteceğiz. Daha önce de olduğu gibi artık buradayım. Yani, e, özellikle Dubai'deki işlerimi de halledene kadar bir süre buradayım. Gitgellerim olacak. Her zaman İstanbul'dan yayın yapmayacağım sizlere. Ama bu yayını beraber, e, geliştirip, paylaşıp, aboneliği geliştirip yaparsak ileride otuz bin aboneye geldiğinde katıl butonu açılmış oluyor ve böylelikle canlı webinarlar akşamları yapmayı düşünüyorum. Ve aynı zamanda kendi eğitimlerimi de YouTube panelinin üzerine taşıyıp her hafta bir eğitim konusuyla sizlerin karşısına çıkıp sürekli eğitimlere dönüştürmek istiyorum. O nedenle ne kadar çok abone gelirse yapabileceklerimin sınırsız olabildiğini o kadar iyi biliyorum. Lütfen yardımlarınızı ve desteklerinizi benden esirgemeyin. Burası benim değil, hepimizin. Benim toplam on yıllık beraber yürüdüğüm insanlarla, bilgilerimle kattığım bir program ve bir kanal diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan B N S'ye hoş geldiniz diyelim. Aboneliklerinizi eksik etmeyin. Hoşça kalın, iyi günler. Yarın tekrardan onda görüşmek üzere.